Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video atamadım. Bugün atıyorum. Ee, öncelikle niye video atamadığımı söyleyeyim. Okula, liseye geçtiğim için kayıt yaptırdım. Sonra canlı dersler falan başladığı için atmadım. Ee, onun dışında işte e, atamayınca da bugün kuzenimle buluştuk işte. E, ve bu videoyu çekeceğiz. Ee, öncelikle kuzenim Enes. E, onu da Instagram adresinden takip etmeyi unutmayın. Videonun altını bir yere bırakırız onun da. Ee, öncelikle size oyun tanıtayım. Ablam bize on tane soru soracak. Bil bakalım tarzında. Biz de o cevaplara göre hani yakın olan kazanacak, cevap vereceğiz. Yakın, cevap vereceğiz, yakın olan kazanacak. Ee, bir, videonun sonunda, oyunun sonunda kim kaybettiyse kazanan o kişinin Instagram storiesine bir fotoğraf atacak. Ee, oyun bu, ceza da bu. Ee, o zaman oyuna geçelim. Soruyu sor bakalım.
Eyfel Kulesi'nde kaç merdiven basamağı vardır?
Bunu biliyordum ama unuttum ya. Şimdi yazarsan Mersin'deki mağaranın basamak sayısını bilmek dostlar.
Gösterin.
dört bin.
Enes kazandı. bin altı yüz altmış beşti cevap.
Kaçtı? Bilemedim ya. Atalım. Alalım. Alalım.
Futbolda üç puanlı sistem ilk kez kaç yılında uygulanmıştır?
Ya. Ben şimdi bunu bildim. <laughs> Ee, üç puan.
üç puanlı sistem ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yaz.
Neyse sallayıcı hayatı. Kaç yılında?
Gösterin.
bin dokuz yüz doksan üç.
bin dokuz yüz kırk.
Nilay kazandı. bin dokuz yüz seksen birdi cevap.
Oha, yaklaşmışım.
seksen bir mi?
Soruyla devam edelim. Alalım.
Everest'e tırmanan en genç kişinin yaşı kaçtır?
Hmm, şimdi şunu kış geçtim. Ha, aklıma. Buradan sadece plakalardan yola giderek yaptım.
Gösterin.
otuz beş diyorum ben.
yirmi dokuz.
Enes kazandı, on üçtü.
Oha, o kadar geçmemiş çocuk. Ben ne yaşıtmış? Aa, bu hiç olmadı. Utandım vallahi kendimde. Evet, alalım.
En uzun uyanık kalma rekoru kaç gündür?
Aa, ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyordum. Ben bunu biliyordum. Aklıma şey geliyor. Canlı yayın açmış diye bir çocuk. Onun geliyor aklıma. Aa, ama şimdi olmaz. Yabancı bir çocuktur ki. Hmm.
Tamam. yetmiş sekiz diyorum ben.
Gün demiştim bak, saat değil.
Aa, gün demiştin.
Enes kazandı. Cevap on bir.
on bir saat benim kalmış. Salak, ondan da kalıyorum zaten. Devam edelim. Aa.
Dünya nüfus sıralamasında Türkiye kaçıncı sıradadır?
Bir Hindistan. İzlanda. Çok ikili basamaklarda olacağını düşünmüyorum. O yüzden ben yedi diyorum. Kaç demişsin? on sekiz.
Enes kazandı. Cevap on dokuz.
O kadar... Ne? O kadar büyük olacağını düşünmüyorum. Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok. yedi veya sekiz tam bilmiyorum. O sorudan devam edelim kaldım.
Kaplumbağaların bir ayağında kaç parmak vardır?
Şimdi onların parmakları minik minik.
İki ayak sormadım, bir ayak.
Bir minik minik parmakları var şu kadar şu kadar. Yürürlerse de bir ayaklarda. Çok olacağını zannetmiyorum. Minikse eğer. Çok olmayacağı için. Hazırım.
Gösterin.
yüz. Abarttım değil mi?
Cevap beş.
Evet. Başladı mı? Başlamış. Ee, öncelikle ışıklar hakkında konuşayım. Az önce <laughs> ışıklar kenarında sorun yaşayınca bizi buraya taşıdık ışığı. O yüzden renk değişimi falan. Merak etmeyin, hiç çok iyi durumdayız. <laughs> Durumdayız. Son soruyla devam edelim.
En hızlı karınca saatte kaç kilometre hız yapar?
Hmm, düşünelim. Kilometre. Ah. Uçan karıncalar.
Aklıma.
Atom karınca geliyor aklıma ya. Nefret ediyorum ben.
Hadi ne yazıyorsunuz, yazın.
Ben evet. Biraz abarttık herhalde. Birazını silelim. Yok. Tamam. Çok güzel. Tamam, şu kadar yeter. Küçük bir sürprizim var. Ödülünü bile hazırladım.
Ya karınca dedim ya.
Evet arkadaşlar.
Tam yüz. Bin yaptım.
Karınca dedim, karınca.
Arkadaki şeyi bir dakika kapatıp Rumeli atmış da hemen Rumeli yapıp geliyoruz.
elli.
Ne karınca dedin? Biz ne yapalım? Karıncayı mı sayıyoruz Allah Allah? Karınca dedin.
bir nokta sekiz kilometre, bir nokta sekiz.
Ben yüz diyorum.
Nilay kazandı ama.
Ya hayır ama öyle kazanma olmaz ya.
Oyun bitti. Şimdi belki kendiniz çıkarmışsınız kazananı ama ben yine de o özel ismi açıklıyorum. Arkaya bir müzik tutturdum. <laughs> Enes kazandı. Oyunumuzu Enes kazandı ve ben kaybettiğim için o bana Instagram Instagram'ımda story olarak bir fotoğraf paylaşacak. Gidip bakabilirsiniz. Ee, kanal öncelikle kapanış yapalım. Kanalıma abone olup yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ya bu arada diğer videoda şey birkaç fikir önerisi vermişsiniz video için. Ee, <clears throat> iki kişi çok teşekkür ederim.
İki kişi.
Ama onları şu anda çekemiyorum. Çünkü hani evde değilim o yüzden. Ee, fırsat bulunca çekmeye çalışacağım. Siz için merak etmeyin. Ee, dediğim gibi kanala abone olun, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ha bu arada şeyini söyleyeyim. Altta benim Instagram'ımı özellikle söylemeyi unutuyorum her seferinde. Benim Instagram'ımı ve Enes'in Instagram'ını da alta koyuyoruz ve oradan da <laughs> paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Kaplumbağaların bir ayağında kaç parmak vardır?
Onu nereden biliyorum?
Allah Allah. Okey oynuyoruz oynuyor. Öyle.
Ben biliyorum sanki.
Kapat. T V'de çekmek bu kadar mı zor arkadaş? Bir bakalım oynuyorsun.
Ne? Ha, Ronaldo var.
Orayı iptal ettim.
Bilmiyorum ne oluyor?